Buralarda kalmasın, keyfiniz kaçmasın. D-Smart keyfini kesintisiz yaşamak için hemen otomatik ödeme talimatı verin, rahat edin. Otomatik ödeme talimatı vermek için D-Smart çağrı merkezini arayabilir, dsmart.com.tr'den online işlemler menüsünü ziyaret edebilir veya bankanızla görüşebilirsiniz. Hayatı kolaylaştıran akıllı çözümleriyle D-Smart hep sizinle.
D-Smart her televizyona şart.
John Card, may God have mercy on your soul.
Not what I need. Exactly.
Kaybettiklerimiz. Ailemiz, dostlarımız, sevdiklerimiz, yerini dolduramayacaklarımız. Türkiye'de her gün yerini dolduramayacağımız 300 hayat sigara yüzünden kayboluyor. Fakat sigara şirketleri kaybettikleri müşterilerinin yerini kolayca doldurabiliyor. Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Buna dur diyebilirsin. Bırakabilirsin.org. Yeşilay.
Evde hem dizi hem maç izlemek isteyen varsa D-Smart'ta o da var, o da var. Çünkü D-Smart yan oda var. Sadece D-Smart abonelerine özel yan odayla izlemek istediğiniz programlar istediğiniz odada. Yan oda ayda sadece 29 TL'den başlayan fiyatlarla. Üstelik aktivasyon ve iç kurulumda hediye. Detaylı bilgi için D-Smart çağrı merkezini arayın ya da yan oda yazıp 2850'ye SMS gönderin. Biz size en kısa zamanda ulaşalım.
D-Smart her televizyona şart.
0850 210 0888 ya da Arçelik.com.tr üzerinden Arçelik su arıtma sistemine abone olun. Arçelik güvencesi ve hizmet kalitesiyle iyi suya dilediğiniz anda ulaşın. Üstelik servis ve bakım ücreti yok.
Hoş geldiniz Kerem Bey. Hoş bulduk.
Bunu güzel paketleyelim de uzaklara gidecek.
Bunları da koy ablacığım. Kalabalığa gidiyoruz.
Aile ziyareti mi Kerem Bey oğlum?
Aile ya.
Aa, Kerem Bey.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Teşekkür ederim. Buyurun. Merhaba, merhaba. Birlikte daha mutlu, birlikteyken daha güçlü ve kocaman bir aile Türkiye. Ramazan bayramımız kutlu olsun.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
İyi ki doğdun aşkım.
Doğum gününün rengi Blue. Blue Diamond.
Blue Diamond, her kadının hakkı.